Sikecekler. <laughs>
Buyur abi.
Merhaba.
Merhaba
Buyur abi.
abi.
Polis misin?
Yok abi.
Niye polis yeleği giyiyorsun?
Polis değil abi. Polis değil. Benim kanalın ismi.
Kanalın mı?
Ne kanalın ismi?
Hangi kanal?
YouTube kanalı abi.
Kaç takipçin var?
47 bin, 49 bin gibi civarı bir şey.
Beni geçememişsin.
<laughs> Geçemem abi seni. <laughs> Tamam.
Sözü bağırtma.
Yok, bağırtmıyorum abi. Normal şey yapıyorum.
Kullan.
Kesinlikle trafikte bağırtmıyorum.
Merkezinde yapma. Dokuma.
Ne diyor la? Kaç amına koyayım? <laughs> Yamyamlara bak. <laughs> Yumurta çeti sardı. O Yunus Polis'in linkini atacaktı arkadaş. ByNoGame'den atın da bakalım ona da ya.
Let's make water boba. Now fill a glass with oil, then freeze for an
Su topu mu yapıyor?
hour. Now drop your water into that cold oil. Just look at those things fall down. This is one of the more unique things I've ever made. Now we'll rinse out our boba. That is so cool. Now
O siktir.
we'll add in our boba, then some water. They look like diamonds. And there you have it, water boba. This
Bayağı bu su balonu mu? Yalan lan, bu böyle olabilir mi lan?
is a massive waste of time. Don't make this. I got a few requests for this, so let's make water boba. Now fill a glass with oil, then freeze for an hour. Now drop your water into that cold oil. Just look at those things fall down. This is one of the more unique things I've ever made. Now we'll rinse out our boba. That is so cool. Now we'll add in our boba, then some water. They look like diamonds. And there you
Yalan lan bu. La zaten respiratuvar arreste de, kardiyak arreste de beyne 4 dakika oksijen gitmezse kalıcı beyin hasarı başlıyor. Müdahale edilmediği takdirde de diğer organlarda hasar meydana gelmeye başlıyor. Bu adamlar bu trafikte mi geçiren hastaya ulaşmaya çalışıyor? Cidden çok zor. Zordur.
have it, water boba. This is a massive waste of time.
Abi oyuncu koltuğu bulamadık, var mı?
Vallahi oğlum olması lazım da oralarda.
Yok abi.
Siz kaç bandında bir şey istiyorsunuz bir fiyat?
Abi 400-500 olsun, rahat olsun.
Öğrenciyiz abi.
Belimiz ağrımasın.
Beliniz ağrımasın. Oğlum al.
Abi sen...
Yükle oğlum.
Senin değil mi abi o?
Yükle suratıma bakma ver
Abi senin...
Valla.
400 TL. Ver 400 TL oğlum ver.
Abi sen ne yapacaksın?
Ver.
Abi oyuncu koltuğu
Ne güzel la.
Yeah, that felt right.
Harbi bak bu halinden çok daha güzel olmadı mı? Ben yapsam şunu şaftı kayar resmini amına. <laughs> Ben de böyle şeyleri izleyince yapabileceksin gibi geliyor ama ondan sonra ben oraya bir elimi götürsem Hiko Baba'ya döner fotoğraf amına bir anda. Three. Baksana ne kadar güzel oldu la. Vallahi parçalarım baba. Bomboş, hiçbir besin değeri yok doğru düzgün ama yerim yani. Oo. Şimdi oldu kardeş. Buyurun. Haydi bakalım.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах. Темная ночь.
Aa, tankın içinde askerler ölüyormuş. Öldükten sonra ayağa takılı kalıyormuş. Benzini bitene kadar böyle dönüyormuş. Ne attı la Yüpe? Niye öyle bir şey attın Yüpe? Şunu mu atacaktın?
İlk sayfasında da gözüküyor ama Küçük Aslan Yüpecik yazmış.
Bunu mu atmak istedin koçum? <laughs> Çok tatlı. Çok tatlı ya. Yupiş. Ne oluyor lan? Nisa iğrenç yazmış. Iy falan. İğrenç. Çok kötü. Ya siz koskoca koskoca şampiyon hakkında böyle yorumlar yapıyorsunuz ha? Arkadaşlar kendinize gelin. Adama götüyle gülerler.
Chris Bumstead bu arada şu an çok üzgün arkadaşlar. Nisan'ın yorumundan sonra ortalık karışır.
So cute. Oh my God. What's your name? Will. Will, good to meet you, Will. Excuse me. My daughter thinks that you are so cute. Oh my God.
Bunu ne yapmadı değil mi bu?
Teklemek ne salak.
Ne oluyor lan? Gerçek mi lan bu?
Siktir lan amına koyayım.
Neler yapıyorlar la? Şunlar çok güzel oluyor ya. Dağ evinde yapacağım böyle bir şey ya. Dağ evinde böyle bir şey yapacağım. Dayı kandırma videosunu izledik. Çok rahatlatıcı bir şey ya.
Fucking up, but now I'm back on track. That's a fact.
Ne yaptı ama Allah belanı vermesin ya.
Fucking up, but now I'm back on track.
<laughs>
That's a fact. Filet mignon, that's on Jack. I done turned the penthouse suite into my natural habitat. I just got my taxes back. That shit cut my cash in half. And it
Lan et değil miydi bu? Ne ara ananasa döndü ya?
hurt. And it hurt. Fucking up, but now I'm back on track. That's a fact. Filet mignon, that's on Jack. I done turned the penthouse suite into my natural habitat. I just got my taxes back. That shit cut my cash in half, and it hurt. And it hurt. Fucking up, but now.
Birinci teknik bu. İkinci teknik şu. Üçüncü teknik
Abi olursa var ya okulda havamı kimse <laughs> söndüremez.
bunu atıyorsun. Dizlerin üstünde zıplatıyorsun ve beli açıyorsun, arkaya bakıyorsun. Dördüncü hareket. 4.
Birinci teknik.
Bordo mavi bereli.
İşte karşınızda dünyanın en gelişmiş ağaç kesme makinesi.
Ekmek makinesi gibi la.
Büyük odun makinenin içine yerleştirilmeden önce kaç parçaya kesileceği bilgisayara komut olarak veriliyor. Ahşap, makineye girdiği anda bilgisayarın verdiği talimatlara göre kesici makine ahşabı istenilen sayıda parçalara ayırıyor. Peki sence gerçekten de rahatlatıcı değil mi? İşte
Hayır, rahatlatıcı değil. Selam Mert, annem alt sağlık personeli. Ambulans videosundan sonra gidip yaşadığı en kötü vakayı sordum ve bana elektrik direğine asılmış bir adam. Abo. Bakalım Bedir'im ne yapacak Bedir'im?
Aa, ne alaka ya? Ya birader. Ha, siz bunu yaparsınız.
Oy.
Buğra da size bunu yapar. Ace.
Calyx bazen öyle bir vuruyor ki harbi. Affetmiyor ya. Bedir'im.
Island boy, I've been trying to make it. I ain't seen it with the gang, gang slang. You ain't
Gang, gang, they got to use that word. I'm speechless. Two goofballs in the pool.
You know why I'm not speechless?
Why?
Because I'm an island.
Island boy, I've been trying to make it. I
Annesinin arazinin ortasına doğru bıraktığı kuzuya zarar gelmesin diye başında bekleyen yavru kangal. Bayağı koruyor ya.
Gaziantep'te dünyanın en ucuz kebapçısı. Bu
Evet, ciğer siparişleri. Tavuğumuz var. Tavuk 25 lira şu şekilde. Şu böbrek abicim, şu 30 lira.
Kavurma da var.
Aynen abi. Kavurmamız 15 TL abi.
Diğer kavurma yenmez ya.
Bahçemizi göster abi, bahçemizi.
Haydi hayırlı işler, kolay gelsin.
Güle güle abicim.
Gaziantep'te dünyanın en ucuz
2 şiş böbrek 30 lira. 2 şiş dalak 30 lira. 2 şiş ciğer 35 lira. Adana dürüm 30 lira. Ektir lan amına koyayım. Adana dürüm nasıl 30 lira lan? Hiçbir şeyin eti kurtarmaz onu arkadaşlar. Hiçbir şeyin eti kurtarmaz. Yanına ekstra bir şey ekliyorlardır bence. Ekstra bir şey ekleniyordur. Hiçbir şeyin etinin ben bunu <laughs> kurtaracağını düşünmüyorum.
kebapçısı. Bu
Evet, ciğer siparişleri. Tavuğumuz var. Tavuk 25 lira şu şekilde. Şu böbrek abicim, şu 30 lira.
Kavurma da var.
Aynen abi. Kavurmamız
Anlamıyorum ki amına. Öyle bir kesecek ki kağıt kalacak orada.
Yo. Nisa hemen yorumunu yap. Adamın hası amınayım, hası hası. Harbi bak. Bu arada adam harbiden çok karizmatik duruyor ya. Bak yakışıklı falan değil ya. Gerçekten aşırı karizmatik duruyor. Chris Bumstead harbi bu işi yapıyor baba. Zaten herhalde bitirdi. Değil mi? Son olimpiyaya çıktı, ondan sonra bıraktı. Emekliliğe ayrıldı diyorlar. Ona patladı la. Ablama geldik yine. Oo. Ağzımın suyu aktı lan. <laughs> Minnacık ısırdı ya. <laughs> Oğlum bana versen var ya. Patlata patla yarısını ısırırdım.
Hedeflere kilitlen. Hiç bu tarafa bakma. Evet. Bir tane mermi var. Kurulu. Tek mermi var. Tamam mı?
Survivor Adem vs Turabi.
Hazır. Serbest. Bak ne yaptın, gördün mü?
Öne eğiyor değil mi?
Mermiyi vermemiştim ağzına. Mermi yok. Kandırdım seni. Neden biliyor musun? Tabanca patlayacak diye şunu yapıyorsun. Bunu yapıyorsun. Boş. Tetik düşürüyorum.
Oynatmamam lazım.
Evet. Sen bunu yapıyorsun. Patlayacak diye şunu yapıyorsun.
Evet.
Kafa havaya kalkacak diye sen karşı bir refleks gösteriyorsun.
Evet, olabilir.
Bunu yapma. Bir boş tetik düşür. Boş. Patlamayacak. Bak.
Arkadaşlar bu arada yayını şu an izleyenler varsa chat'i görüyorsanız chatte küfürlü mesajlar falan gözüküyorsa biz onları banlıyoruz. Geçen bir videoda gördüm. Biz banlamamıza rağmen chatte çıkabiliyor. Yani o kişiler banlanmıyor sanmayın.
Bu. Bunu istiyorum. Tamam. Kur. Sadece beni dinle. Beynini kandır. Tabanca boş. Patlamayacak. Tabanca boş. Patlamayacak. Yavaş yavaş tetiği sıkıştır. Tetiği çekme. Ez. Tabanca sürpriz patlasın. Bak bakalım tam nereden vurdun.
Ortadan.
Tam göbeğinden.
Aha! Mert Yılmaz.
Lanet yer. Hepsini tokatladım. Nasıl ayarlamış lan? Bunlar yamyam gibi çalışıyor demek ki ha. Ha, iki tane zombiye patladı la. Zaten bitti ki oğlum wave. Helal olsun Allah. Bir de bu kadar malzemeyi nereden bulmuş? Bunlar amına koyayım. Basıyor basıyor getiriyor.
Let's make a garlic bread steak sandwich.
Bunun şu an kötü olma şansı yok arkadaşlar. Kötü olma şansı yok. Ya ne çok yağ kullandı ha. Çok yaşa, eyvallah, teşekkür ederim. Bu nasıl yerim var ya bunu. Bunu paramparçık ederim ya. Harbi çok iyi olur ya.
Tam şuraya.
Yeter mi? O bayağı şeyi vardı ya, çekti bir iğnesini.
Şimdi şişmeye başlıyor.
Ne oluyor? Arıya sokturdu kendini. Apiterapiyi araştırmadan uygulamayın.
Birkaç gün önce gerçekten çok soğuk ve esintili günde çalışırken sırtımdan baya bir rüzgar yedim. Ceyranda da kaldım sayılabilir. Bu trapez kaslarım acayip kas katı kesilmişti ve gerçekten böyle nefes alırken bile ağrı hissediyordum. Sonra dün mutfakta işlerimi hallederken, mutfağı temizlerken bir anda tişörtümün içinde bir şey hissettim. Dedim eyvah dedim, herhalde arı geldi.
Allah Allah. Geçiriyor mu oralarını ağrısını o? Bilerek onu yazmış. Arıya sokturayım kendimi o zaman. Ama tabii bilmeden yapmamak lazım.
Apiterapiyi araştırmadan uygulamayın.
Çünkü arılar bu ara soğuk olduğu için evin içine giriyorlar ve evde de bayağı sersem bir şekilde yürüyorlar. Muhtemelen benim sırtıma çıkmış ve tişörtüme girmiş. Hafif silkelememle birlikte beni tam o ağrıyan noktamdan soktu. Ertesi gün ne oldu biliyor musun? O kas ağrım geçti.
Allah Allah. Ben bir arıya sokturayım kendimi ya. Apiterapiyi araştırıp. <laughs> Önceden hiç arı soktu mu? Soktu. Alerjim yok. Geçiriyor mu la? Benim sırtım cazır cazır ağrıyor oğlum. Böyle her yerden sokturayım o zaman. Geçiyor mu? Apiterapi.
Sadece soktuğu yerde tatlı bir kaşıntı oluşmaya başladı. Bundan tam.
Allah Allah.
Abi oyun getirdim sana.
Uuu, ama yani.
Evet.
Toplam fiyat ver bana.
Ben niye sattım sana söyleyeyim abi.
Uçma.
25 alacağım FIFA.
Anladım. Bu ikisinin parası ona yetmeyecek. Ya bayağı hiç yetmeyecek yani.
Yetmeyecektir eminim ki. Evet. Ya şöyle Hogwarts araştırdım. NBA'yi sen daha iyi bilirsin ama Hogwarts araştırdım. 1700 ile 2000 arası sıfırları var. İkinci eli tabi bilmiyorum nedir ne değildir.
Chat'teki arkadaşlar soralım. Sadece dedim dostlar, bu ikisini alsanız kaç lira nakit verirsiniz?
Hogwarts'a
Hogwarts'a ikinci el 1400-1300 sayarım. 1400 sayarım. NBA 2K 20 kaç?
iyi bir para
NBA 2K 23. Allah NBA 2K 23'e de ne kadar veririm? Buna da 600 lira verirsem veririm. Toplamda ikisini 2000'e alırım. Hadi 1900 falan.
verirsiniz şimdi yani. Güzel bir para ama.
<laughs> Ben bu arada dikkat almayacağım söyleyeyim yani benim ticaretim başka.
Yok biliyorum biliyorum.
800, 1500, 1000, ama değil yani. 2000, ben fiyatı vermeyeyim artık.
Ben
Buradan güzel fiyatlar çıktı, hiç girmeyeyim ben o topa.
öyle mi diyorsun?
Tabii canım, hiç gerek yok.
Hogwarts'ta mı istemez?
Şunun hiç ihtiyacım yok. Bu zaten satılmayacak.
Biliyorum.
Bunu da alacak olsam tek başına bu şekilde herhalde bir 600-650 falan teklif ederdim. Bu ikisini
600 lira çok az değil mi ya? <laughs> 600 lira çok az değil mi ya? Ama esnaf şimdi o da karını koyup koysa satsa o zaman 1000'e mi satacak? Kaça satacak ki?
Biliyorum ya.
bu zaten satılmayacak. Bunu da alacak olsam tek başına bu şekilde herhalde bir 600-650 falan teklif ederdim. Bu ikisini sen 1500'e listele arkadaşlar alacaktır. Alacağın arkadaş çıkar.
Tamam.
Daha faydamız olsun.
Ben o zaman chat'e yazayım direkt ya.
Aynen aynen.
Tamam.
Listeli ne zaman açarsın?
Ne zaman açarım? Valla 10 dakika açarım.
Ha, tamam, okey. Yapıştır sen.
Tamam.
Okey.
Abi oyun getirdim sana.
Uuu, ama
Evet.
yani. Toplam fiyat ver bana.
Ben niye sattım sana söyleyeyim abi?
Uçma.
25 alacağım FIFA.
Anladım. Bu ikisinin parası ona yetmeyecek. Ya bayağı hiç yetmeyecek yani.
Yetmeyecektir eminim ki. Evet.
Check how high this is.
30 metre.
All right.
Adam devleti bağlı istedi, zaten istediği fiyatı koyar oğlum, adamın kendi şeyi. 600'ü alıyorum kardeşim, satıyorsan sat, satmıyorsan satma diyor zaten. <clears throat> Öbür arkadaş da satmak zorunda değil. Satıyorsa satar, satmıyorsa satmaz.
Ready? Splash.
27 metre abi. Yok 30 metre kardeşim. Ben buradan düşsem var ya patlarım ha. Bildiğin göbek üstü bir düşerim laps, iç organlarım patlar.
My turn.
Deliye bak amına koyayım.
Check how high this is.
Petibör mü yapıyor ya? Petibör mü yaptı la? Cheesecake yaptı herhalde de. Vallahi güzeldir herhalde ya. Saldım bombayı, o ne? Seni ilgilendirmez mi diyorum?
Canımsın. Yok, seni seviyorum, seviyorum. Ben sevmek, sevmek.
Ben sevmek.
Ha.
Kimi?
Seni.
Eyvallah, ben de seni çok seviyorum. Canım abi.
İki olmaz, bir olmaz. 1,5 çok mu öldürmüş oluruz? Sen kafanı bir rakam belirledin mi? Piyasayı araştırdın.
Ben açayım anlatayım sana, anlayacaksın.
Peki, tamam, okey, sağ ol.
Şu bir sana özel getirdim bunu.
Eyvah, PSP. Tamam, PSP çalışmalı bilmiyoruz. Şu oyun benimdi, bunu ayırıyorum karışmasın diye. Şuradan Drive Club'ım var, GTA 5, PES 17, şuradan iki
GTA 5 ne kadar eder lan? Çok beleşe dağıtıldı, şey yapıldı. Şu an mesela Steam'deki fiyatı ne? Grand Theft Auto 5. Şu an burada 24 dolar. Ama çok fazla beleşe meleşe dağıtıldı. Epic Games'teki falan fiyatı nedir bilmiyorum ama herhalde bir 500 lira falan ediyordur şu an.
Konsoldaki fiyatını bilmiyorum. Epic'te 700-600 falan. Ya işte ne bileyim şu an 500 liraya falan satılır diye düşünüyorum konsolda da. Çok fazla çünkü indirime indirime falan 50 kere girmiştir bu seri.
tane oyun değerli. GTA. Şurada görüyorsun değil mi yansıtınca? Orada ufak tefek şeyler var.
Evet, görüyorum abi.
Çok minik şeyler var. Onu çok minik. Bir de Drive Club'a bakalım. Usullendir. Fiyatı önce sen vereceksin. Anlaştık mı? Eyvah, cihaz da var. PS2.
Çalışıyor. Şu var bir de.
PlayStation 4 Amazing Spider-Man 2. İnşallah bu kadardır.
Bunlar var.
Bunları sen fiyat ver, umarım belirlemişsindir fiyat.
Bir dakika.
Her şeyi toplamış getirmişsin.
Abi evet, öğrenci adamız. Bir de şu var abi en son olarak mat kasa.
PlayStation 4 mat kasa.
Ama abi bunda şöyle bir şey oldu. Bu bir gün oynuyordum. Söktüm, taktım. Çalışmadı. Şöyle oldu. Görüntü gitti ilk başta. Çalışıyordu. Telefondan uygulamadan bakıyordum.
Sonra tamir görmüş zaten.
Abi ben şey yaptım bir. Tamire götürdük ondan sonra. Adam işte HDMI entegresi değiştirecek diye. Değişti.
Ha.
Abi bir şey olmadı. Şimdi açılıyor kapanıyor. Bir bak istersen sen belki anlarsın.
Açılıyor kapanıyor.
Arkanda aynen.
Yok, arızası varsa hiç bakmam bile.
Ölü fiyatını al abi.
Bunları bana bir şey söyle. Bir şey söyle. PSP'nin çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. PS2'yi test etmem. Ben aldığım hiçbir PS2'yi test etmedim şu ana kadar.
Anladım.
PlayStation 4 zaten belli bir şey var. Sen bunlara bir şey söyle. Ben ha bunları şöyle de yapabilirsin. Hiç bana vermeyin. Sahibinden Letgo'dan 5 dersin. Yapıştırırsın. Kim ne tutarsa dersin.
Abi ben bir şey söyleyeyim. Şimdi fiyat söylersem çok abes olur bence.
Hiç sorun yok. Ben en fazla ederim.
Sen söyle bana, ben
Ticari olarak hazır satabileceğim bir ürün yok. Sen şu an sadece ben seni kırmamak için fiyat vereceğim. Ticari fiyat vermeyeceğim. Öyle düşün.
3 diyeyim.
Hayır. <laughs> Hayır.
1.
<laughs> Ona da düşmem zaten.
Ne abi?
Ona düşmem. 2 olmaz, 1 olmaz. 1,5 çok mu öldürmüş oluruz?
Yani abi bak bu PlayStation 4 neresi, belki de çok basit bir hata var içinde. Onu söyleyeyim.
O zaman şöyle yapalım. Bunu bir deneyeyim.
Değil mi?
Okey. Madem fiyatın belli. Şunu bir deneyeyim. Görelim ne
PlayStation 4 ne kadardır oğlum? PlayStation 4 zaten sadece kendisi 5000 lira etmez mi ya? Ya en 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 kötü PlayStation 4 bile bence şu an 4000-5000 lira ediyordur ya. Bozuk. Ama hatasının ne olduğunu bilmiyoruz ki. Ama şimdi bu bozukluğuna bir bakmak lazım bu ürünün. Şimdi ürün harbiden çalışmayan saçma sapan bir ürünse almaz zaten. Ha ama açılıyordur, böyle bir iki ayarlık bir şey vardır. 500 liralık masrafı vardır. Satarsın bunu 5000 liraya.
olduğunu. Şunları 3000 liraya listelersen chatten alacak bir sürü arkadaş var. Eminim.
Bak ama bak siz adama laf ediyorsunuz konsol oyunu ama bak konsol oyunun tavrı gayet doğal oğlum. Adam diyor ki ben ticaret yapıyorum, ben bunu 1500'e alırım diyor. Doğru yanlış. Ora kimseyi ilgilendirmez. Ben bunu 1500 liraya alırım diyor. Almazsan da diyor chatime gösteririm kardeş <laughs> diyor. Chatime gösteririm. Koy 3000'e chat alıyorsa alsın diyor.
Yanlış bir tavır yok ki. Bir şey yani yalandan adamı kandırmaya girmiyor. Şey yapmıyor bak. 1500 bunu da kimse senden almaz koçum. Hani hadi sana senin güzel hatırına 2000 yapayım da bende kalsın falan muhabbeti yapmıyor yani. Adam diyor ki ben 1500 <laughs> alırım diyor. Ben 1500 alırım. Satıyorsan sat. Satmıyorsan koy çete 3000'e mi kaça koyuyorsan koy diyor.
Eminim. Şu an 3000 liraya bunları listelersen sahibine ilan numaranı da yazacağım bu arada.
Taner abi beni hiç uğraştırma.
Yapma ya.
Vallahi billahi. Sen bana bunları iki ver, ben gideyim. Sen de ben sırf Bahçeşehir'den senin için geldim.
Peki o zaman ne yapıyorum biliyor musun? Bunları hiç denemeden direkt 2 veriyorum, kapatıyoruz.
Teşekkür.
<laughs> PlayStation çalışsa %100 kâra giriyor direkt.
Anlaştık. Tekrar söylüyorum. 3'e sahibine listelersen bugün satılır bunlar.
Yok yok, ben hiç evet uğraşmaya gerek yok.
Emin misin? Tamam peki okey. O zaman 2 veriyoruz. Anlaşıyoruz. Anlaştık mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Bu arada bayağı karlı ticaret yaptı şu an. 2000 liraya aldı.
10, 11,
Dolandırıcı. Ne alaka dolandırıcılıkla, saçma sapan konuşmayın oğlum. Adam diyor ki 3000'e koy satılır bugün diyor. Çetede göstereceğim diyor. Ne var, çocuk diyor ki satacağım diyor. Alan memnun, satan memnun. Ne anlatıyorsunuz?
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tam 20 çıkarmışım. Okey. O zaman kolonya.
Abi çok evet teşekkür ederim.
Dostlar öncelikle beklettim sizi biraz. Farkındayım.
Sağ ol.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah abi.
Kolonyayı dayıyor reis. <laughs>
Bugün biraz hızlı geçiyor gün. Hayırlısı bakalım.
Kolay gelsin abi, iyi yayınlar, sağ ol.
Teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Sağ olun. 2 olmaz. 1